Oo, yorucu bir gündü galiba. Gelir gelmez uyumuşsun.
Ne zamandan beri var?
Anlamadım.
Ben de anlamadım. Belki de anlamalıydım. Safım. Salağım. Ya da aşığım. Sence hangisi?
Ada iyi misin?
O kadın ne zamandan beri var Rüzgar?
Hangi kadın?
Hangi kadın? Sokağın ortasında dudaklarını yapıştıran kadını diyorum. Ne zamandan beri var?
Bak Adacığım yanlış anladın aslında.
Ben sizi gördüm. Ben sizi gözlerimle gördüm. Ay sadece ben değil. Oradaki onlarca insan da gördü. Neden?
Tamam bak ben de zaten bu konuyu konuşmak istiyordum.
Bu konuyu konuşacak.
Evet bu konuyu konuşmak istiyorum.
Sana yazıklar olsun ya. Sana gerçekten yazıklar olsun Rüzgar. Sen bana bunu nasıl yaptın? Sen benim gibi bir kadına nasıl yaptın Rüzgar?
Al işte bak. Tam da bunu söyleyecektim biliyor musun?
Ne?
Sen yaptığın bütün iyiliklerde beni ezdin.
E, ne yaptım, ne yaptım?
Ezdin beni.
Ezdim mi?
Evet.
Üste çıkmanın da böylesi ya.
Ya Ada bu kadar iyi olmak zorunda değilsin. Bu kadar sevgi kelebeği olmak zorunda değilsin. Sabah kuşuna kedisine yemek vermek, benim için üç beş işte birden çalışmak. Herkesin sevgilisi Ada. Ada dünya tatlısı. Ada candır can. Ya Ada o kadar iyisin ki kendimi kötü biri gibi hissediyorum. Anlamıyor musun?
Konuşma. Konuşma, ben hayatımda bu kadar aptalca bir bahane duymadım. Konuşma, sus.
Tamam konuşmayalım. Zaten konuşacak bir şey kalmadı. Konuşmayalım. Okey konuşmayalım.
Bu kadar yani, öyle mi? Bu, bitti, bu.
Kızım konuşmayalım diyen sensin.
Bağırma bana. Bağırma.
Gideyim mi?
Gitmişsin zaten.
Adacığım bak benim için yaptıklarına minnettarım. Ama zaten olmayacaktı. Başından beri belliydi yani.
Ne buldun onunla?
Duymak mı istiyorsun?
Duymak istiyorum.
Tamam. Sana karşı dürüst olacağım.
Sen bana karşı dürüst olacaksın. Dinliyorum.
Senden daha alımlı, daha yetenekli, başarılı, güzel. Yani bana kendimi erkek gibi hissettiren bir kadın. Okey?
Ben sana kendini ne gibi hissettiriyorum? Benimleyken ne hissediyorsun?
Ada, biz üç senedir ayrı odalarda yatıyoruz. Sen benim kardeşim oldun, dostum oldun, sırdaşım, ailem, ablam. Sevdiğim kadın haricinde her, her şey oldun. Yani bak benim de planlarımda böyle bir şey yoktu. Gerçekten ben seninle beraber yaşar gideriz diye düşünüyordum ama karşıma öyle bir kadın çıktı ki Ada.
O çıkmasaydı başkası olmayacaktı sanki.
Olmayacaktı. İnan bana. Olmayacaktı.
Çık git bu evden Rüzgar.
Üzgünüm. Gerçekten. Üzgünüm.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.